Rahmin alınmasını gerektiren durumlar nelerdir? Bazen aşırı kanamalarda da kanser yoksa bile rahmi almayı tercih ettiğiniz, önerdiğiniz bir vaka grubu var mı?
Var, evet, tabii ki son sorunuzdan gireyim. Öyle hastalarımız var ki ne yaparsanız yapın, rahimden örnek alın, patoloji inceleme yapın, başka ultrasonografi yapın, tomografi, MR çekin. Altta yatan kanamanın nedenini bulamayabiliyorsunuz. Bunların çoğunda adenomiyozis dediğimiz rahim içi dokunun rahim kas duvarına girmesiyle oluşan bir hastalık yatar. Onlar da biz verdiğimiz medikal tedavilerle, ilaçlarla ya da hormonlu spiral dediğimiz çok ciddi kanamalarda çok iyi cevaplar alıyoruz. Rahim içi dokunun poliplerle bezeli olduğu ya da hiperplazi olduğu hastalarda menopoza yakınsa menopoza kadar çok fayda görüyoruz. Ama bir grup hasta adenomiyozis dediğim hastalar rahimi almadan çözemiyoruz onları ve bunun tanısında ne yazık ki rahime alıp patolojiye gönderdiğimiz zaman koyabiliyoruz. Ondan önce yalnızca tahmin edebiliriz. Evet, bu hastaya artık kürtaj yaptım, medikal tedavi uyguladım, hormonlu spiral kullandım ama hiçbirine yanıt vermedi. Bu hasta adenomiyozis olmalı dediğimizde rahimi aldığımız zaman hastaların çoğunda adenomiyozis saptıyoruz gerçekten. Tabii ki son çaredir rahim almak. Organ kaybı bir kadın için çok önemli bir travmadır. Onun için mümkün olduğu kadar biz organ koruyucu gitmeye çalışıyoruz. Ama eğer bir kadına rahatsızlık veriyorsa bir organ, yaşam kalitesini bozuyorsa da onu almak gerekir. Kanserlere gelince rahim içi kanseri, yani az önce konuştuğumuz menopozda kanama ve onun sonucunda ortaya çıkan rahim içi kanserleri en önemli tedavi, ilk tedavi cerrahidir. Rahim alınması. Rahim alınmasına ilave ek tedaviler gerekir mi? Evet, eğer kanser derinlere ulaşmışsa lenf bezleri, gomentum dediğimiz karının ön duvarını bağırsaklarla aralayan bir doku vardır, onun alınması, yapışıklık alanlarının alınması, bazı şüpheli yerlerden örnekler alınması gibi ilave cerrahi yardımlar yanında ameliyat sonrası kemoterapi gibi yardımlarda, yardımcı tedavilerde uygulamak gerekir. Rahim ağzı kanserleri çok daha, bunlar bütün kanserlere girdiğimizde çok geniş ama rahim ağzı kanserlerini hastanın yaşına göre değerlendirmek, çocuk sahibi olup olmadığına, ailesini tamamlayıp tamamlamadığına göre değerlendirmek gerekir. İleri hastalarda cerrahi yapamayabiliriz bile, o zaman radyasyon tedavisi yapmak gerekir.
Yumurtalık kanserlerine gelince de onların da temeli ana tedavisi cerrahidir. Sonrasında genellikle büyük çoğunluğunda da kemoterapi gerekir. Başka bölgelerin kanserleri var ama onlar çok az görülenler ve tedavileri çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Belki ayrı ayrı konuşulur başka zamanlarda, başka konuşmalarda ama ben öncelikle rahim içi kanseri mutlaka vurgulamak istiyorum. Bugün başından beri onu daha çok vurguladık. Menopozda kanama oldu mu mutlaka hekiminize başvurun ve rahim içi kanseri olmadığınızdan emin olalım. Ondan sonra tedaviyi halletmek çok daha kolay olacak.